iki bin on altı yılında bölgede yerli tohum üretimine deneme olarak başladığımız arazilerde her geçen yıl üretimimizi arttırmaktayız. Tohumluk sektöründe dışarıya bağımlılıktan kurtulmak için bu bölgeyi seçmiş bulunmaktayız. Yaklaşık olarak bin beş yüz tonla başladığımız üretim bugün bu yılki hasat sezonumuzda altı bin ton seviyelerine çıktı. Burada ürettiğimiz ürünler hem yurt içi hem yurt dışı satışlarımız devam etmektedir. Yurt içinde genelde hem erkenci hem geççi olmak üzere ürünlerini gönderdiğimiz çiftçiler burada üretilen tohumluklardan gayet memnun. Kalite anlamında da en üst seviyede tohum üretmekteyiz. Ürettiğimiz ürünlerin tamamını biz Niğde'deki yeraltı doğal depolara sevk ediyoruz. Ürünlerimizin tamamını analizleri yapıldıktan sonra depoya sevkiyatını sağlıyoruz. Depoda e, temizleme, boylama, boylama, paketleme işlemleri gerçekleştikten sonra satışına başlıyoruz. Türkiye'de en kaliteli tohum ve yemeklik patatesin Malatya'nın Darende ilçesinde yetiştiğini söyleyebiliriz. Buradaki kaliteli ürünün çıkması hastalıklardan ari bir bölge, rakım ve mikro klima bir ikliminin olması bu avantajı bize sağlıyor. Ama e, yeterli şekilde ürün olduğu için fiyatların yükseleceğini düşünmüyoruz. Aksi takdirde e, satışların şu an hasat dönemi olduğu için depodan satışların başlayıp da e, tamamen pazarlara yoğunlaşmasından sonra e, piyasanın biraz daha rahatlayacağını düşünüyoruz.
Darendemizin Palanga Ovası e, sulanabilir en büyük tarım arazisidir. Ve bugün Türkiye'deki sayılı ovalardan, kalite, toprak kalitesi bakımından sayılı ovalardan bir tanesidir. Biz de bölgemizde kayısıya alternatif olarak ne yapabiliriz diye e, Selani Tohum firması adı altında Selanik Tohum firmasıyla beraber alternatif araçlarına girdik. Ee, özellikle şunu belirteyim. Tohumda yurt dışına e, bağlılığı önlemek adına Sayın Cumhurbaşkanlığımızın e, emir ve direktifleri doğrultusunda yerli ve milli tohum üretimi adı altında burada yeni çeşitler denedik. Yeni çeşitler üretmeye başladık. Bu konuda da biraz e, ciddi anlamda başarı elde ettik. Başarı elde ettiğimiz için de sürekliliğini e, her sene biraz daha geliştirerek, biraz daha çoğaltaraktan devam ediyoruz. İlk önce e, üç yüz dekar bir demo sürümüyle başladık, deneme sürümüyle başladık. Şu anda aşağı yukarı e, iki bin beş yüz üç bin dekarda e, alanda bir ekimimiz var. Bu sene memnunuz. Verim olarak memnunuz. Güzel bir sene. E, bereketli ve verimli bir sene. Her ne kadar depremden dolayı da bölge halkımız biraz yıpransa da bu tarz şeylerden dolayı biraz daha, üretimden dolayı biraz daha yüzümüz gülüyor, sevinçliyiz. Patatesten aşağı yukarı altı bin ton gibi bir üretim e, hedefimiz var. Ki bunu da şu anda e, yakalamış durumdayız. Biraz da bunun üstüne de tabii çıkacağız. E, önümüzdeki senelerde tekrardan e, çiftçilerimizle birlikte bölge çiftçilerimize ekim yaptıraraktan, sahayı genişleterekten e, üretimimize devam edeceğiz.